Konumuz hukukun dalları. Hukukun dalları üçe ayrılır. Kamu hukuku, özel hukuk ve karma hukuk olmak üzere. Devletin anlatıldığı yerse, devletin üstün ve ayrıcalıklı olduğu yerse orada kamu hukuku vardır. Seninle benim aramdaki hukuki ilişkiler mirastır, boşanmadır, alacak verecektir. Bunlar özel hukukun konusu. Hem devlet hem özel ikisi bir arada karma hukuk oluyor. Kamu hukukundakileri CİVİYAT diye kodlayabiliriz. Ceza hukuku, idare hukuku, vergi hukuku, icra ve iflas hukuku, yargılama usul hukuku, anayasa hukuku ve devletler genel hukuku. O şekilde. Anayasa hukukundan başlayalım. Anayasa hukuku katı bir kamu dalıdır. Devletin şekli, yapısı, devletin organlarından bahseder. İdare hukuku da devletin ili, devletin belediyesi, devletin köyü, devletin memuru, devletin valisi, kaymakamı, idari teşkilatı devletin neresi? İdare hukuku, kamu hukukunda o da. Ceza hukuku yine kamu hukukunda. İcra ve iflas, icrayı kim yapıyor? Devlet yapıyor. Bu da yine kamu hukukunda. Vergi hukuku, vergileri de devlet alıyor. Yine kamu hukukunda. Hangi davalar, hangi süre içerisinde nereye açılmalı, usul şekli işlemler bu yargılama hukukunda. Bu da yine kamu hukukuna ait. Mesela ceza mahkemeleri ceza davalarını, hukuk mahkemeleri hukuk davalarını görür. Bu yargılama usulü hukukunda onlar belirtilir. Tutup mesela boşanma davasını bir ticaret tüketici mahkemesine açamayız yani. Devletler genel hukuku var bir de. Bir devlet başkanının başka devlet başkanıyla siyasi olan ilişkiler. Bunlar da yine devletler genel hukukundan kamu hukukunda yer alıyor. Özel hukukun en geniş dalı medeni hukuktur. Medeni kanunda dört ana başlık vardır. Kişilik hukuku, aile hukuku, eşya hukuku ve miras hukuku medeni hukukun alt başlıklarıdır. Kişilik hukuku nelerden bahseder? Hısımlık, ikametgah, dernekler ve vakıflar da kişilik hukukunun ana başlıklarıdır. Tüzel kişilik de var. Yani devlet, dernek ve vakıflarda kişilik hukukuna giriyor. Aile hukukunda ise evlenme şartları, boşanma şartları, velayet, vesayet hepsi aile hukukuna yer alır. Eşya hukukuna geçelim. Bir taşınır veya taşınmaz mal nasıl iktisap edilir? İktisap elde etme, kazanım demektir bu arada.
Taşınır malların hepsine hukukta menkul deniliyor. Taşınmaza ise gayrimenkul deniliyor. Ev, arazi gayrimenkulken araba, işte kalem vesaire bunlar menkuldür. Eşya hukuku ile ilgili çok önemli bir mesele var. Zilliyetlik. Zilliyetlik ile mülkiyeti birbirine karıştırmayalım. Bir eşyanın mülkiyeti farklı, zilliyeti farklı kişi olabilir. Mesela bir kalemi size ödünç olarak verdim. Sahibi benim, zilliyeti sensin. Çünkü elinde bulundurulan fiili hakimiyetinde tutan kişi sensin. Ödünç süresi gider, biter, kalem bana geri geldi. Zilliyetlik yine bana geri döndü. Mesela kalemi çaldınız, yine zilliyet sizde olur ama haksız zilliyet olur. Yani zilliyet haklı da olabilir, haksız da olabilir. Kiracı ile ev sahibi arasındaki durumda bu. Zilliyet sahibi kiracı oluyor ama mülk sahibi evin sahibi oluyor. Miras hukukunda ise murisin terekesi varisler tarafından nasıl paylaşılır? Muris miras bırakan, varis mirasçı. Bana kalan net mal varlığı tereke. Bu terekede hem alacaklar hem borçlar olabilir. Mesela ben öldüm. Alt soy varken miras üst soya çıkar mı? İkisi bir arada mirasından yararlanır mı? Olamaz. İlk önce benim mirasım alt soya. Alt soy yoksa üst soya geçer. Kimsem yoksa o zaman devlet hazineye gidiyor. Diğeri ise ne? Devletler özel hukuku, yine özel hukukun dallarından. Mesela siz Alman vatandaşıyla nişanlandınız. Bu nedir? Özel hukuka giriyor. İngiliz vatandaşı size miras bıraktı. Bu da özel hukuka, devletler özel hukukuna giriyor. Oradan da özel hukuka giriyor. Siyasi politik ilişkiler, devletler genel hukuk oluyor ama vatandaşların, hani yabancı da vatandaşların birbirleriyle olan ilişkilerde devletler özel hukuku oluyor. Diğer bir özel hukuk dalımız borçlar hukuku. Alım, satım, sözleşmeler, akit, kira, borçlar hukukunun konusu. Mesela ben biriyle kira sözleşmesi yapıyorum. Bir kira sözleşmesinin şartları nasıl olmalı, şekli, şemali vesaire, bunlar borçlar hukukunda yer alır. Ama bana kira borcunu ödemedin, seni icraya verdim. O zaman icra iflas hukuku, yani oradan kamu hukukuna geçiyor. Gelelim ticaret hukukuna. Ticari işletme hukuku, kıymetli evrak hukuku, şirketler hukuku, deniz ticareti hukuku, bir de sigorta hukuku alt başlık dalları.
Ticaret hukuku derken ticaret işletme hukukunda, ticari işletme hukukunda mesela tacir nedir? Tacirin sorumlulukları nelerdir? Bu ticari işletme hukukunun konusu. Tacir nedir? Bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kimseye tacir diyeceğiz. Esnafla taciri karıştırmayalım. Esnaflar daha küçük işletmeler. Holding, Migros gibi. Taciri iflas edebilir değil mi? İflas eden kimseye ne denir? Müflis denir. Ticari defter tutmak zorunda. Aynı zamanda basiretli, yani iş adamı gibi davranmak zorunda. Basiret öngörülü, planlı, programlı demek. Yani bu şekilde davranmazsa zaten iflas eder, müflis olur. Konkordato diye bir terim var. Konkordato şu demek. Mahkemeye gidiyorum. Çok fazla borcum var. İflas etmeden önce mahkeme kararı ile birlikte bir ödeme planı çıkartıp borçları yapılandırma ya konkordato denir. Eğer bu ödeme planına uygun davranmaz, hala borcumu ödeyemezsem son çare iflas bayrağı çekilir. Gelelim kıymetli evrak. Çek, bono, poliçe kıymetli evrağın konusudur. Senetler nasıl düzenlenir? Bu senetler nasıl piyasaya sürülür? Bu senetlerin şekli şartı nasıl olmalıdır? Mesela benim 100 milyarlık borcum varmış. Size çek veriyorum. 100 milyarlık çeki düzenledim, sana verdim. Çek piyasaya çıktı. Para gibi tedavül aracı olarak elden ele geçebiliyor. Ben bu çeki imzaladım, piyasaya sundum. Bu çeki imzalayan, ilk kez piyasaya çıkartan kişiye keşideci denir. Keşideci kaşelemekten aklımıza gelebilir. Sonra senedi imzaladı, başkasına verdiniz. O da imzaladı Ayşe'ye, o da imzaladı Fatma'ya verdi. Senedi devrediyoruz. Senedin devrine de ciro deniliyor. Ciroyu yapana ciranta denir. Senedi en son elinde bulunduran hak sahibine ise hamil denir. Gelelim deniz ticareti hukukuna. Ondan önce bir şirketler hukukuna bakalım. Bir sürü şirket var. Bir sürü şirket türü var. Tüzel kişiliğe sahip şirketler. Anonim, limited, kolektif, komandit, kooperatif. Bunlar ticaret kanunu ile düzenlenmiş şirket türlerimizdir. Mesela adi şirket borçlar kanunuyla düzenlenmiştir ama diğer şirketler, az önce saydıklarımızın hepsi ticaret kanununda yer almıştır. Deniz ticareti hukukuna geçelim. Bir geminin başka bir devletin gemisiyle yapmış olduğu ticaret, ticari işlemler, bu taşıma sözleşmeler falan vardır. Kaptanın gemi üzerindeki sorumluluğu, Hani kaptan mesela resmi nikah bile kıyabilir. Bunlar deniz ticaret hukukunda yer alır. Gemilerin deniz üzerinde taşımacılık yaparken yük taşıma sözleşmesine navlun adı verilir. Sigorta hukukuna gelelim. Bir sigorta ettirenle sigorta şirketi arasında hukuk ilişkiler nasıl olmalı? Sigorta hukukunun konusu, o sigorta poliçesi nasıl düzenlenecek ya da risk gerçekleştiği zaman sana ödeme nasıl yapılacak? Bu da yine sigorta hukuku da ticaret hukukunun bir alt başlığıdır. O da tabii ki özel hukukun alt başlığı oluyor. Şimdi karma hukuka geçelim. İş ve sosyal güvenlik hukuku, işçi ve işveren arasındaki hukuk işlemlerden bahseder. Bankacılık hukuku, fikir ve sanat eserleri hukuku var bir de karma hukukta.